Gökhan Türkmen'den bu Aga B'nin, doğru mu söylüyorum Aga B diye?
Evet.
Evet. Aslında Aga B diyoruz. Biraz Aga B deriz. Sonra kendi ismini de söyleriz.
Lütfen.
Şimdi ee, senden, e, senin yaptığın bir albüm mü, onun albümü nasıl bir...
Son albüm bizden çıktı.
Beraber yayınladık.
Ondan önce e, kendi e, yapıyordu. Son albümü biz e, yayınladık. E, gururla.
Bu e, Interlude seksen yedi.
Hı hı. Doğru.
Peki bu ne, e, perde arası demek mi? Ne demek?
Geçiş aslında ara, ara bölüm anlamına geliyor.
Geçiş. Ha.
Şarkılarda da aradaki melodiye denir interlude diye aslında.
Hmm, hmm. Aradaki melodi.
Şey gönderme gibi biraz da.
Başka anlamları da vardır belki.
Eski albümlerde intro, interlude hmm. ve outro düzeni hep vardı ya.
Aynen.
Albüm dinleme alışkanlığı. Bu biraz ona gönderme. Ben de uzun süredir hiçbir albümde intro ve outro yapmıyordum. Bu şarkıda şu an tek bir klibi var. Intro'nun, introsunun klibi mesela. O da şarkı gibi bir nebze.
Hmm.
Ee, ilk kez de bir albümün ismini albümden bir şarkının ismi olsun istedim. Ondan önce hep albüme bir isim vermek gibi bir alışkanlığım vardı. O da öyle şakası olsun diye Interlude seksen yedi, o da içindeki interlude'un ismi aslında. Albümün ismi de o olsun.
Çok hoşuma gitti. Ben hiç sevmiyorum rap.
Çok iyi değil mi?
Ama bu, bu başka bir havası var bu adamın.
Biz de.
Belki bunu çözebiliriz Okan abi.
Yani bak.
Ee, hayır canım için. Peki e, klip de çok ilginç. Senin, senin bir payın var mı bunda fikir olarak?
Aynen. İyi yok. Yani Aga kendi hallediyor aslında.
Şu, şöyle bir şey aslında, ben Ankara'da, Ankara doğum, doğma büyüme Ankaralıyım.
Bu albümle alakalı.
Ee, yıllarca İstanbul işte sektörün olduğu yere direnmekle ilgili böyle bir iş mücadele yaşadım. Sonra da işte Gökhan Türkmenlerle çalışmaya başlayınca
Biz zaten çok seviyorduk Aga'yı. Yani eskiden beri hani Aga'yı çok eskiden beri dinleyen bir e, aileydik aslında Sinem'de ben de. Bir gün bir konserde gittik, dinledik, sonra kuliste tanıştık, işte samimi olduk, güzel sohbet ettik falan. Sonra Aga sağ olsun işte Sinem'le bir ara bir araya geldiler, çalışmak istediğini söyledi Sinem'le. E, menajerlik anlamında. İlk önce menajer olarak başladılar. Sonra da son albümünü <laughs>
mülakata alındım ufak bir <laughs>
Ha, o değil gibi.
audition yaptık abi.
<laughs> Peki e, merak ediyorum. Bugünlerde bu iş nasıl oluyor? Eskiden e, plakçı vardı. E, plak, kaset neyse işte teknolojisi. Onun hard copy'sini satan, şu kadar adet üretip onları e, işte plak evlerinden e, benzin istasyonlarına kadar onları satan insanlar vardı. Şimdi e, bir hard copy bile yapılmıyor. Ne oluyor? Direkt internete konuluyor.
dijital.
Peki prodüktör ne yapıyor? Bu kayıtların yapılmasını mı sağlıyor?
Ya benim janrım için önemli değil. Biraz önceki konuyla da bağdaş şöyle bir şey oldu. Ben bu albümü Ankara'dan buraya taşınmadan önce kayıtlarını bitirdim ve bütün her şeyini hallettim. Sonra İstanbul'a geldiğimizde klipte e, orası Kadıköy'ün modellenmiş bir şeyi aslında.
Hı hı.
Hani öyle bir göndermeydi. Buraya geldim, hoş geldim gibi bir şeydi. Biz bütün aşamaları kendimiz hallettik ve son aşamada aslında ben böyle bir şey yaptım gibi. O süre içinde herhangi bir ihtiyaç durumu ya da çözülebilir bu durumda kontakta oluruz ama bizim ait olduğumuz, kendimizi orada hissettiğimiz kültürde daha kolektif, kendi çevremizde e, yaptığımız bir durum. O yüzden daha bitmiş ürün gibi miydi hocam?
Evet yani tabii
<laughs>
Ne yapar prodüktör?
bazen bazen
Yani özellikle size sormuyorum, bir genelleme olarak.
Ya yeni dön yeni dönemde galiba artık dijital çağ, dijital marketing ve onun yöntemlerini biliyor olup orada bir yol izle, izlemek üzerine galiba.
evet yani. Abi stüdyo stüdyo yok ki artık mesela.
Bu arada ilk
Herkes kendi evinde, hatta telefonundan bile <laughs> yapabilirsin yani hani şey şarkı.
Hayır, ben de bir, bir, bir albüm yaptım.
bu albümün müzik prodüktörü
Ben de Gökhan Türkmen'e yaptırdım.
E tabii yani şöyle oluyor.
Yani çok seviyorum ama yani gerçekten prodüktör ne yapıyor?
Bize mesela işte Aga'nın yaptığı gibi hazır bir albümle gelen var.
Hı.
İşte siz ne yapabilirsiniz? Ben bunu bunu yaptım diyor. Mesela biz diyoruz ki şunu şunu yapabiliriz. İşte bundan sonrası için bir stüdyomuz var bizim. Bu stüdyoda kayıt yapabilirsiniz.
Evet.
İşte atıyorum ilk klibini biz çekebiliriz ya da biz zaten genel olarak işte master ya da mix e, durumuna geldiği zaman onu biz üstleniyoruz. Yani yapabildiğin ya da yapamadığın şeyleri biz genel kendi adıma söylüyorum, kendi adımıza söyleyeyim. Yapabildiğimiz, yapamadığımız şeyleri söylüyoruz.
Bu arada menajer dışında da bir müzisyen olarak mentorluk yapıyorsun.
Tabii ki yani e,
Yol gösteriyorsun falan.
Ekonomiye nasıl dönüşüyor bu peki?
elimizden geldiği kadar. Nasıl?
Ekonomiye nasıl dönüşüyor? Onu çok merak ediyorum ben.
<laughs> Çok dönüşemiyor.
Yani işte, işte satış vardı, şu vardı, bu vardı.
<laughs> Evet.
Kaç sattın, şu sattın.
İşte şöyle oluyor abi, yani dijital satış var artık zaten. İşte as, eskiden atıyorum bazı şirketler dağıtımcı şirketi olarak atıyorum.
Müzik platformlarından ve YouTube'dan para geliyor.
Esen, Esen vardı mesela eskiden.
hı hı. Ama o
Esen yapım vardı. O mesela benzincilere, işte müzik marketlere dağıtıyordu.
Evet. Evet. O Esen çok büyüktü.
Şimdi evet, benim de mesela ilk birkaç albüm onlar yapmıştı. Şimdi işte Orchard var, Believe var. Onlar da dijital dağıtım yapıyorlar. Hatta en son programda onu konuşmuştuk bayağı. Yani onlar bu sefer işte şirketlerle anlaşıp e, senin şarkılarını dijital olarak bütün dünyaya servis ediyorlar aslında.
şöyle bir şey oldu aslında, o e, o pasajlardaki şeyler plazalara taşındılar vizyon olarak. Bir şey zan altında bırakmak için söylemiyorum da bu vizyonel bir durum ya. E, şey bir şeye dönüştü yani, bir bağımsız müzisyenleri desteklemek, desteklemek üzerine bu platformlar, dijital platformlar açıldı.
Evet.
İlk hatta aracı şirketler, dağıtımcıların da söylemleri, P R yöntemleri buydu işte. Direkt sanatçıyı bir şeye, işte dinleyiciye ulaştırmak.
Büyük numara.
Tabii ki öyle değil.
Büyük numara.
Şu an en büyük dağıtımcı şirketlerin arkasında da yine o fiziksel dönemden kalan büyük şirketler var. Bu tabii ki bir şekilde yine Selçuk abi şeye geleceğim, ekonomik kısmı. Ya, tabii ki çok şükür e, ama işte bir YouTube geliri beklemek ya da bir Spotify geliri beklemek e, bağımsız bir müzisyen için, ben kendimi bağımsız sayıyorum şu anlamda. Herhangi bir baskı yok üstümde.
Evet, evet.
Kendim bir dağıtımcıyla yayınlıyormuş gibi Gökhan Türkmen'in şirketinden yayınlıyorum gibi bir şey aslında.
Biz de bağımsızız aslında. Biz de bağımsız bir şirketiz.
E, orada da işte para kısmı, para var tabii ki bu işte kazanılıyordu ama galiba başka parametreler var yani işinde tabii ki.
Ama asıl konserler.
Evet, en büyük parayı konserden
Aynen.
Konserlerden konserlerden geçiyor.
kazanıyorsun ya da çok net bir şekilde e, yani şarkı çık yani şarkı üretmek gerekiyor. Atıyorum ayda bir, bir buçuk ayda bir, en kötü iki ayda bir sürekli bir şeyler yapman gerekiyor ki insanlar seni kabul etsin. İşte bu e, oradan gelecek olan ufak da olsa bir şarkıdan bile gelecek olan bir gelir birkaç şarkı yapmana, on tane, onlarca şarkı yapmanın üzerine sana bu geliri sağlamaya başlıyor aslında.
Ayrıca da yani tabii çok yakın tarihte duymadım ama Birkaç sene öncesinde e, büyük ismi olan, dünyada ismi olan e, müzik e, yapım şirketlerinin, e, büyük plakçıların e, klip için sanatçıdan para istiyorlardı.
E, var. Evet.
Yani bırak yani şeyi yani ama öyle bir şöhreti var ki şimdi isim söylemeyeyim. Yani
Aksi bir durumda da şey oluyor zaten, siz aslında aldığınız şarkının genel prodüksiyonuna dair aldığınız bir bütçeyi onun için en makul sunup klip mesela yapmak için bir şey aktarıyor oluyorsunuz. Aslında sanatçının, sanatçıya kazandırılan çok bir durum yok. İşte o tırnak işi şu an belki de popüler olan, bu şu anın popüleri ama işte başka bir janrada da başka popüler, popülerler yaratmıştı mesela. Böyle bir şeyin yönlendirdiği ya da bu dinlensin diye işaret ettiği bir şey içinde aslında bu şeyi yaşıyoruz. Ee, debeleniyoruz. Demin bir şeyi hemen toparlayabilir miyim?
lütfen.
Prodüksiyonel anlamda benim hep kafam karışıyor. Mesela albümün prodüktörü, müzik, müzik prodüktörü e, Ankara'dan Kutay Güleş diye, Karga diye bir genç e, kardeş. E, prodüksiyon biz ona diyoruz mesela ama aslında genel yönetilen şeye de prodüksiyon deniliyor.
Evet. İkiye ayrılıyor. Bir yapım, yapım tarafına da prodüktör deniyor.
Yani aslında iki...
İşte hiç yani müzikle alakası olmayan ama yapımcı olan.
Hı hı.
Ama işte aranjör, işte bütün o albümü yapan adama da prodüktör deniyor. Aslında iki tane prodüktör var yani. Aslında ona yapımcı demek lazım diğerine benim dediğime de. Burada bu kısımdaki prodüktör başka tabii.
Yine büyük büyük şirketlerden, asla isim vermeyeyim tabii ki, bir A and R'ın, e, biz müzikten anlamıyoruz yani bunun gideceği varsa biz onu ittirebiliriz. Bu kötü bir söylem değil tabii, tabii ki ama hani A and R tırnağı içinde insanın beklentisi tabii ki bir şeyi bir yerden alıp keşfedip parlatıp uygun bir ceket giydirip bir yere koymaktır diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Özellikle anlatmanızı e, istedim. Hep de istiyorum çünkü e, çok fazla e, bağımsız, münferit, eşin, dostun, oğlu, kızı, e, işte hasbelkader otuz senelik bir televizyon tarihi olduğu için ve çok kişinin hani ilk e, göz ağrı programı Beyaz Öztürk'ün ve benim programlarım olduğu için hala bana gelenler var. Ya diyorum ben böyle bir program tarzım yok artık. Ben sanatçılarla sanatçıların işlerini konuşuyorum. Şov da yapmıyorum. Yani hani ne, ne yapacağım? Bir çıkarsanız ne yapayım? Masanın üzerine çıkarıp şarkı mı söyleyeyim? Yani hayır ne, ne yapacağım? Ben ne olur bir destek filan. İşte onu arıyoruz, bunu arıyoruz filan. Demek ki bir de anne babalar, e, şimdi biz e, Selçuk abiyle e, bizim anne anne babalarımız böyle hani çocuk müzisyen olma, olmak istiyorum, e, sahne sanatçısı, tiyatrocu, sinemacı falan olmak istiyorum diye evden kovarlardı. Şimdi anne baba e, çocuğun önünde çok istiyorlar.
Çok istiyor. <laughs> Çocuktan çok istiyor.
Çocuk ağlıyor, benim albümüm çıkmayacak bu falan. Anne baba perişan, bütün evleri satıp falan filan öyle çok işi gördüm. Benim evimin önünde bekleyenler vardı bir ara. Evi sattım diyor, geldim diyor işte bilmem nereden bu çocuğun diyor. E, bir burada diyor müzik prodüktörüne verdik diyor, paramızı oraya harcadık diyor. Bu çocuğu diyor nereye götürelim diyor, sen bize yol göster diyor falan.
Yani şey,
Ya diyorum sanat böyle olmaz.
inan evet ya ben de şimdi onu diyecektim.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şekilde para...
Sen şimdi başka bir işe mi geçtin? Senin o pazuların e, vücudun beni benden alıyor.
Ha? Gökhan ne oluyoruz? Yani bu yani daha da gelişmiş. Yani yakışıklıydın, daha da acayip bir şey olmuşsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Hı?
Yani bir şey yapmıyorum.
Spor mu sürekli?
Yani spor yapıyorum. İşte artık bağımlılık, bağımlılık artık.
Utanmıyorsun değil mi? Bizim gibi insanların programlarına geldiğin zaman filan. Ha? <laughs>
Estağfurullah. Bağımlılık abi artık o ya.
Peki.
Yapmadan duramıyoruz.
Evet.
Şimdi çok güzel bir şey söyledi çıkış yolu olarak. Ben para kazanmak için bunu yapmadım diye. Yani benim hep söylerim bunu.
Ya hiç düşünmedim yani.
İşini iyi yaparsan o geliyor zaten.
Ya ben şimdi çocuk, <clears throat> bizim, yani benim de iki tane kızım var. Bir tanesi gerçekten çok iyi şarkı söylüyor. Büyük olan şan derslerine başladı. Şan dersi alıyor. Kendi şarkı da yapıyor. Yani şarkıcı olmak istiyor, müzisyen olmak istiyorum diyor. Ben çok mesela yani aşırı bir desteğim yok. Yani hani olsa, olursa güzel olur tabii ki ama mesela onlara da onu söylüyorum. Tutkunuz olmadığı sürece bu işle alakalı hiçbir şey olmaz.
Ya. Ya.
Yani hiçbir şey yapamazsın yani.
Ya.
Hani tamamen şeyle alakalı. Yani biz işte küçük olan kemana başladı, kemanı bıraktı, gitara başladı. Şimdi hani e, kendi başına, yani ben gitar çalmaya başladığımda affedersin tuvalette bile gitar çalıyordum. Yani şarkı söylüyordum, gitar çalıyordum. Gitara kendimi tamamen adapte etmiştim. Ve tutku haline gelmişti. O yüzden o tutku sizi hiçbir şekilde bir şey düşündürtmüyor zaten.
E iyi çalanların hepsi böyle zaten.
E, tabii şey yapmıyorsunuz yani. Hani ben bundan inanılmaz para kazanacağım, çok ünlü olacağım da acayip başarılı hiçbir şey düşünmedim yani.
Yok.
Sadece ileride iyi, mutlu olacağımı, şarkı söyleyerek mutlu olabileceğimi, hayatımı bunun üzerine yoğunlaştırabileceğimi düşünüyordum. Başka hiçbir düşüncem yoktu. Şu an öyle değil ama işte şu an bambaşka.
Şu an çocuklar kısa yoldan zengin olmak istiyorlar.
Para kazanmaktan çok ünlü olmak istiyorlar.
Yani aynen.
E, e, zaten onu onu anlatamıyorsun. Ya kardeş o bir amaç olamaz, o bir sonuçtur.
Evet.
Her meslek, her meslek ünlü olabilir.
Evet aynen.
Beyin cerrahı da mı ünlü oluyor?
Tabii tabii aynen.
Ekonomist de ünlü oluyor, avukat da ünlü oluyor.
Yani her zaman söylüyorum, evet mahallede bir marangoz da çok ünlü bir marangozdur yani.
Evet.
Önem, ama nasıl ünlü olduğu önemli onun.
Evet. Hele hele bu zamanda, bu sosyal medya. Peki, e, bu Mayıs ayında, bu yılın Mayıs ayında bir röportajda diyorsun ki hayatımda kendimi en iyi hissettiğim, olgun gördüğüm, en bir şey tırnak içine koymuşsun, bir şey zannettiğim dönemdeyim. Ne oluyor? Kime hava atıyorsun? Bana mı?
Ya iyi hissediyorum kendimi ya.
Ya bu ne mutluluk ya.
İyi hissediyorum kendimi galiba.
Vallahi nazar değdireceğim.
kırk, kırk yaş, kırk yaş iyi geldi galiba. Hani kırk yaşın derler yani ya böyle çok e, bir depresyonu vardır ya da daha iyi hissedersin diye.
kırk yaş. Depresyonum vardı.
Ya ben otuzuma girdiğimde de öyle hissetmiştim. kırkıma girdiğimde de öyle hissediyorum. Şimdi çocuklar da büyüyor ya, kendime gerçekten bir şey hissetme şeyine giriyorum.
Evet.
Yani onların büyüdüğünü görmek, işte onlarla anlaşabiliyor olmak, işte iyi evlat olduklarını görüyor olmak ya bir ego yaratıyor tabii ki o da yani ister istemez.
Ay ne güzel be. Hı.
E, müzikal anlamda da yani hani kariyer anlamında da çok şükür iyi gidiyor her şey. Güzel, çok yoğun.
Maşallah. Maşallah.
E, kendimi daha dinç hissediyorum, daha faydalı hissediyorum, daha önemli hissediyorum, daha olgun hissediyorum. Her şeye bakış açım daha olgun. O yüzden iyi, çok şükür.
Ee, şimdi e, saygı albümleri ve düetler, Selami Şahin şarkıları iki.
Hı hı.
De Alışmak Sevmekten Zor.
Üç hafta önce çıkan on dört sanatçının yer aldığı bir Tanju Okan Efsanesi albümünün şarkısı, açılış şarkısı.
Hı hı. Koy koy.
Koy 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 koy.
Onu da söyledim. O yeni çıktı.
E, hayır şeyi de bırakmış yani. Hani e, işte tribute albümlerde e, yer alıyor. Kendi şarkıları yanından yapıyor. Spor salonuna gidiyor. Vallahi ben paralarım bunu. <laughs> He? Selçuk abi bizle beraber bir oyun çıkışı e, yemeğe içme gelse biz paralardık yani.
Ne güzel özen gösteriyor.
E, ya her şey yolunda adamın. Maşallah nazar değmesin.
Eyvallah maşallah.
Vallahi gözümü ayıramıyorum.
<laughs> Eyvallah ya sağ ol.
Bu bizim e, e, Emre'nin e, marangoz e, klibinden sıcak sıcak klibiyle yarışır. Hatta geçer. Emre de ya, şey almıyor, yaş almıyor.
Eyvallah.
Onun da vücudu güzel.
Evet evet maşallah onunla.
Bakıyorum. Bende bir farklılık mı var? Ben bu kadar erkekleri övmeye başladım. Ama gösteriyor şekerim. Gösteriyor. Yani gözümüzü alamıyoruz.
Eyvallah abi sağ ol. Ne güzel.
Yani klibin ana maddesi senin gelişkin vücudun.
Yani öyle bir yaptık bu sefer, öyle bir şey denedik işte.
Evet. Peki. E, yirmi iki Kasım Gaziantep, otuz Kasım Ankara, altı Aralık Aydın, yedi Aralık Kayseri, on bir Aralık Kocaeli ve on üç on dört Aralık'ta da İstanbul konserleri.
Hı hı.
Ne değişiklik var bu yeni konser serisinde?
Bunlar yeni konser serisi değil aslında. Bu senenin zaten başında e, yaptığımız yani yani sahne konsepti olarak çok fazla bir değişikliğimiz olmuyor abi.
Yani sahne konsepti olarak filan.
Genel olarak aynı şeyler. E, şarkılarımız değişiyor. İşte şarkı zaten iki ayda bir şarkı çıkardığımız için şarkı ekleniyor.
Hmm.
Şarkılar çoğaldıkça şarkı <laughs> seçmek zor oluyor. Yani şarkı, yani sonuçta bir buçuk saatlik bir e, sahnemiz var.
Hmm.
Yani en az iki saati buluyor zaten. <clears throat> Bazen iki saati geçiyor. Onun dışında sahnenin teknik e, durumuna göre e, şovlarımız değişiyor yani. Onun dışında pek bir şey yok aslında, aynı.
Müzik başta sanatın hemen her alanında özgün olmak üreticisini özel kılar. İşte olmadı, ben anlamadım bunu. Dur, müzik ve sanatın her alanında özgün olmak. Bizimkiler mi yanlış yazdı? Ne demek istiyorsun? Yani sanatın her alanında özgün olmak için üreticisini özel kılar.
Tam böyle ufak hatırladığım bir içerik olmak için
Sokağın, hadi onu boş verelim. Ya beğendim, sonra da onu kendi <laughs> kafamdan tercüme ettim demek ki kendime.
kendi janram için
Şimdi okuyunca bir saçmalık oldu. Sokağın sokağın sanatının iddiası da budur.
hı hı.
Sokağın sanatının iddiası.
Kendi janram önceliğinde söylüyorum aslında sanat tırnağı için.
Evet. Türkiye'de hip hop'un durdurulamaz yükselişi yılların sıkışmışlığıyla her yanda patlayarak ilerliyor. İşte bu beni çok ilgilendiriyor. Bu çünkü gençler haklı olarak bu içi boş sözlere du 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 öp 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 muç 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 top top toplara bir ulen bir de bir ciddi olun iki dakika ya falan diye herhalde bir karşılık verdiler.
Zaten şu an rap başka bir şey var.
A- aynı kitle değil bu arada Okan abi, kesinlikle şey e, e, Nacizane iki bin yılından beri bir fiil bir şekilde yazıyor ve söylemeye çalışıyorum bir şekilde.
Evet.
Böyle bizim bunu giydiğimiz hali e, şu anki durumdan biraz farklıydı. Bizim işte atıyorum sokakta, şehrimizde ya da bu işi yapan insanlar arasında e, rüştümüzü ispat etmemiz gerekiyordu bir şekilde, işte sahip olduğumuz teknik söyleyiş şeklimizle takdirler kazanıyorduk ve bu bizi duyuruyordu. Başka bir şehre gittiğimizde de işte kıymet görüyorduk vesaire. Şu an ben pandemi rapçileri diyorum ama içinde tabii ki işte müzik yapan insanlar, prodüktörler kötü kötü bir anlamda da değil ama şey oldu. Çocuklar bir evde kalınca önceden işte kafalarını dağıtacaklar bir şey, dağıtacak bir şeyler vardı. Sonra pandemide şey oldular. Aa ben rap seviyorum. O yapıyorsa ben de yaparım.
Yani
E zaten şu an ortalamasını bilmiyordum ama önceden şey diyorum, beş bin lira rapçi olabileceğim bir dönem vardı. Ses kartı, mikrofon ve işte bilgisayarım varsa.
Hmm.
Biraz rap müzik böyle bir şey. Evinde hazırlayabildiğim bir şey.
kafiyenin ne demek olduğunu biliyorsan.
Ona gerek bile yok işte aslında güncel şeyde kafiyeden de çok uzak üretimler var. Şu an başka bir kitle, bizim de hatta onun böyle bizim aramızda da şey kavgası var. Eski rapçiler, yeni rapçiler, onlar onlara laf söylüyor, onlar onlara laf söylüyor. Ben biraz daha bunların dışında izlemeyi tercih ediyorum tabii de. E, ortak paydamız yok artık. Hani rapçiyim diyen yeni nesil bir çocuk aslında atıyorum benim kuşağımın üreticilerini bilmiyor. Bunu çok da önemsemiyor mesela. Yani bu, bu arada önemli olmayabilir. Ben öyle öğrendiğim ve benim için önemli olduğundan rahatsız oluyorum aslında bundan.
Peki şu alete ne diyorsun? Bende de evde var. Ben bir ara arka ototune yani
Ototune mu geliyor? O bir enstrümandır bence. Vokal nasıl bir enstrüman, bir üflemeli gibiyse
fakat yani evet ama bu ototune
yanlış kullanılıyor çok.
hayır bir de çocuk söyleyebiliyor mu?
Ya tarz mı?
Mesela bana öyle şeyler geliyor. atmış WhatsApp'ta, Okan'cığım şu benim çocuğun e, rapini bir dinle.
Yapay zekadan geliyormuş gibi böyle müzik.
Evet ama işte ben şimdi ototune'lu bir şey dinleyince yani ne diyeceğim ki yani?
Ya o bir tarz oldu.
Hani ben uzman falan da
Tarz
Ya bu
değilim.
galiba değil mi? Bir, bir evet yani.
enstrüman aslında, yani full onunla yapan insanlar da var. Bu aslında şey bir teknik olarak geldi. Önceden ah, şu an biraz şeyle adını unutacağım da böyle Amerika rapinde ufak bazı şarkılarda kullanılan ya da böyle e, şarkılara kısa featuring yapan, aynen
Evet. Motif olarak güzeldi.
Evet, renk
Sonradan zaten
kesinlikle. Şu an full öyle kaydedilen
renk olarak.
full öyle.
sahnelerin ona döndüğü bir şey oldu. Hype yaratıyor. Biraz insanları yüksek tuttuğu için onu bir şey tercih ediyorlar.
Hmm.
Bir de aslında çok da kolay bir şey değil. Kötü uygulandığında yani dinlemesi, tahammül edilmesi çok
Evet. Onun onun
Ototune aslında
zor yani.
editi kolay değil aslında.
sen şarkı söylerken senin ee, e, yanlış tonlarını
Yanlış bastığın,
Ortalayıp bir doğru tona çekiyor.
düzelten bir pedal.
evet, yanlış bastığın notları
Melodyne gibi bir şey.
Gibi aslında onun aynen.
Evet.
Yani
O zaman
Melodyne'le
hatta
herkes şarkı
uğraşıyorsun.
karıştırılıyor.
söyleyebilir mi?
Onunla karıştırılıyor çok fazla.
Melodyne'le uğraşıyorsun, ototune direkt lap diye oturtuyor her şeyi birbirine.
Ototune'la herkes şarkı söyleyebilir.
Öyle mi?
Sen denedin mi?
Evet.
Ha.
Ben aldım bir ara bir e, müzik kayıtları yapıyorduk evde. E, o zaman aldım ama hiç kullanmadım. Bakmıyorum da ne olduğunu.
Ya o bir renk aslında yani nasıl bir olması gereken daha doğrusu.
Yani bu onu mesela şarkının refrainine koyarsan filan böyle falan bir şeyler yapıyorlar ya.
O, onu biraz da kurcalarsan böyle bir sesler çıkıyor.
Ya sen detone, sen detone olmak istesen bile o sana izin vermiyor
İzin
Bu
Ha, izin
ver.
detone.
arada
vermiyor.
Öyle.
olabiliyorsun ama şöyle, yani çok doğru söylemeye çalıştığın için detone ediyor bu sefer. Yanlış, bozuk söylemen lazım ve söyleyen kişinin onu kullanmak için yanlış söylemeye
Doğru, evet.
Peki robot gibi çıkmıyor mu ses?
kendini alıştırması lazım. Ya onun işte aslında şey, evet bir robot gibi bir tırnağı var ama aynen bir şeyi var.
Evet, ufak. Çok bozuk yani. Çok düzeltiyorsa robotik çıkıyor tabii ki.
Hani onda böyle bir tekrar söyleyeyim, böyle synth gibi aslında algılanırsa aslında güzel bir
Hı. Anladım anladım.
Evet. Bir
Evet.
enstrüman ama full okumak.
enstrüman gibi kullan.
Evet evet evet.
Aa, çok, çok güzel bir renkti ilk duyduğumuzda.
Hı hı. Evet. Güzel kullanıldığında çok güzel zaten ama şu an
Güzel kullanıldı. Ama şimdi herkes yani kullanınca acayip bir şey oldu.
Yok. Evet.
Sen hiç kullanmıyorsun.
Süslük. Böyle bazı şarkılarda arka
Söz.
Ben de kullanıyorum. Aynen biliyorum biliyorum.
planda yani seviyorum.
Hmm.
Biraz daha canlı icra ettiğim müzik olduğu için o, o tür dijital eklentiler çok sırıtabiliyor. Daha böyle bandle çıkmaya çalıştığım bir sahne şeyim var, alışkanlığım var. Orada biraz ama konuk ettiğim sanatçılar soruyorlar bazen ototune var mı, kurabiliyor muyum? O da o da bana garip geliyor, ne bileyim.
Sahnede de zor olmuyor mu ya?
Bence çok zor, hatta şey çok komik.
Ototune ya?
Normal ototune'la perform ediliyor ve arada o birinin kontrolünde tabii ki.
E, e, aynen işte.
Birinin onu şarkı söylenmediğinde durdursa iyi olur. Öyle olmuyor da işte öyle konuşmaya devam ediyor. Çok teşekkürler falan bir şeye dönüşüyor ses böyle o.
Ha evet, bir de ototune'u açık unutup size seyirci hoş geldin beş gittin dediği
Yani. <laughs>
Yani sahnedeki adamdan daha önemli arkadaki adamın işi.
zaman. <laughs>
Yani.
Aynen, daha daha uyanık olması lazım yani.
Çok, çok, çok fena.